Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Hugo oyunu oynayacağız arkadaşlar. Geçenki bölümde biraz yeni versiyonunu oynamıştık Hugo'nun. Bu sefer de biraz daha eski versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. 98'de de benim oynadığım oyunlar var arkadaşlar. Canlı yayına katılmıştım. Tolga abiyle konuşmuştuk. Tabii o zamanlar ufaktık. Biraz utangaçlığımız da vardı. Tren ve helikopter oyununu oynamıştık arkadaşlar. Bu ikisini oynayacağız. Ayrıca de arkadaşlar dağ oyununu oynayacağız. Bunlar Hugo'nun en eski oyunlarından bir tanesi. Önce tren oyununu oynuyoruz arkadaşlar.
Hihat kaakkoon ja menoksi.
Bu biraz daha farklı bir dil arkadaşlar. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, trenlerin bizim üstümüze doğru geldiğini fark ettiğimiz anda raylar değiştireceğiz. Yani trenler makas yapıyor ya arkadaşlar böyle. Biz de onun gibi böyle makas atıp diğer tarafa geçeceğiz ki tren bize çarpmasın. Burada arkadaşlar kese kağıtlarını, yani kesedeki altınları Hugo kendi topluyor. İkiye basmanız şey yapmanıza gerek yok. Üstümüze doğru geliyor tren. Hemen altıya bastık. Hemen burada dörde de basalım. Bu şekilde arkadaşlar trenler üstümüze geliyor. Altıya bastık. Diğer tarafa makas attık. Hemen dörde bastık. Burada hem tren üstümüze doğru gelen trenlerden kurtulacağız arkadaşlar. Hem de bu bitiş noktasındaki yerlere çarpmamaya çalışacağız. Oo eyvah. Diğer tren hareketlendi. Kötü oldu bu.
Jau!
Hayır. <laughs> Hugo <laughs> poposunu biraz soğutsun.
Johan oli tasan tanakka täräys. Meno toijana, jos persaus kestää.
Altıya bastık. Ve evet, final noktasına geliyoruz. Bir hakkımız gitti sadece, önemli değil.
Tästä on hyvä jatkaa.
Auta, Hugo, auta!
Käydä vaaralliseksi.
Şimdi Hugolino'yu ve çocukları kurtarmak lazım cadı silahdan.
Kotona.
Burada doğru seçeneği seçmemiz lazım arkadaşlar. Kaç diyelim? 2 diyelim.
Ansaan
Bakalım 2 cevabımız doğru olacak mı? 2 dedik. Evet. Hugolino'yu ve çocukları kurtardık.
Eläköön! Olemme vapaita!
Evet. İlk oyunumuzu oynadık arkadaşlar Hugo'da. Şimdi ikinci oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Helikopter oyununu.
Ilmojen halki käy peikkojen tie. Pannaan start button.
Evet.
Yahoo!
Burada arkadaşlar 4 ve 6 tuşlarını kullanıyoruz. Kesinlikle mavi topları, yani mavi balonları topluyoruz. Kırmızıları toplamıyoruz çünkü onlar bize ölüm saçıyor. Ve bulutların arasına girmiyoruz ki yıldırım çarpmasın bize. Sıfıra da basarak arkadaşlar şu dağın uç noktasına gitmemiz lazım. Yani hafif sola doğru. Bir kez daha sıfıra basıyoruz, bazen olmuyor. Bakıyoruz. Sağa doğru gitmemiz lazım iyicene. Benzin bitmeden de final noktasına ulaşmamız lazım. Az kaldı. Evet. Otomatikman kendi atıyor zaten arkadaşlar.
Kävipä peikkosaaren
İşte bunu ben becerememiştim arkadaşlar. Kırmızılara defalarca basmıştım ve yani o kırmızı balonlara gelince bomba patlıyordu. Şimdi doğru seçeneği bilmemiz lazım. 3 dedik. Haydi bakalım, inşallah doğrudur. Hayır, maalesef. Yineden kaybettik. Şimdi de son oyunu oynayacağız arkadaşlar. Dağ oyununu.
Suoraan huipulle vaan.
Dağ oyununu da arkadaşlar bu şekilde keseleri toplayacağız. Bu şekilde de engellerden kurtulmak için yukarı zıplamamız lazım.
Jippi!
Eğer zamanında zamanlama hatası yaparsak boşluğa düşüyoruz. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Bu şekilde çukura da düşmememiz lazım. Bu şekilde keseleri topluyoruz. Şimdi 9'a bastık arkadaşlar.
On
Hugo'nun elindeki icat. Bu bildiğimiz <laughs> tıkaç giderici. Yani bu tuvaletlerde olsun, lavabo giderlerinde falan olsun, tıkanıklık olduğu zaman bu kullandığımız pompa şeyi.
Olkaa varovaisia.
Onu <laughs> kendini yukarı çekmek için böyle kullanmış.
Syöpää putoaa kauas.
Bayağı ilginç. Şimdi ikinci etaptayız arkadaşlar. İkinci etapta da üstümüze doğru kayalar geliyor. Kayalardan kurtulmamız için de arkadaşlar bu şekilde 4'e basıp, şimdi zaten göstereceğim, bakın kayalar üstümüze doğru gelirse eğer. Bakın bu şekilde geliyor. 4'e basıp bu şekilde kurtulacağız. Yeniden 9'a bastık ve tekrardan yukarı doğru çıkıyoruz.
Turvallisesti perillä. Tähti. Haluan noidan takaisin.
Burada da arkadaşlar yapmamız gereken şey anahtar alıp kapıyı açmak ama göründüğü kadar da kolay değil çünkü cadısıyla bazı noktalara elektrik fırlatıyor.
Ei passaa astua puhtaaseen paikkaan.
Bakın. Bu elektrik attığı noktalara kesinlikle basmamamız lazım. Bakın orada da fitili yanan bombayı görüyorsunuz. Evet. Ve kapıyı açtık.
Täysit osuma Veikkosen.
Evet.
Olet aika hyvä ihminen.
Evet arkadaşlar. Hugo'nun da eski versiyonunu oynamış olduk. İlk baş yeni versiyonu oynamıştık. Şimdi eski versiyonu oynadık. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hugo oyunları kaldığı yerden devam etmeye devam edecek. Biz de olan oyunlarını oynayacağız arkadaşlar. Eski yeni versiyonlarını. Sizler de umarım beğenirsiniz videoyu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.